Arkadaşım merhaba. Ee, beşinci sorumuza geldik. Bu geceki son sorum olur muhtemelen. Saat üç buçuk oldu. Ee, hoşuma gitti. Güzel. Ee, şu an zaten yirmi iki tane falan soru var. Ee, hepsini bitiremeyiz bugün. E, GitHub'a attım, inceleyebilirsiniz. Ee, ben şunu kapatıyorum ve başlıyorum. Aklıma bir yöntem daha geldi bu soruyu incelerken. O yöntemle de çözmeyi ilk defa deneyeceğim bakalım. Sizinle beraber çözebilecek miyiz? İkinci yöntemle kısa yol olarak adlandırdığım kafamda. Bakalım. Şimdi e, ne diyor? X ve O sayıları eşitse true, değilse false döndür. Kolay bir soru gibi gözüküyor. Kolay bir soru gibi gözüküyor. Şimdi S T R'ı alalım. Normal yoldan bir çözelim soruyu. İki tane count atalım. Tamam mı? Ee, const int diyorum. Bu Java C Sharp'tan alışkanlık int e, string falan vermek. Neyse. Onlara da buradan çok selam. Java ve C Sharp'a. Severim ikisini de ayrı ayrı. Java büyük müdür C Sharp tartışılır tabi. Bence öyle. <laughs> Neyse, tartışma konusu yaratmak istemiyorum. Evet, devam edelim. Şimdi iki tane count oluşturalım. Teki x için, teki o için olsun, tamam mı? Int yazıyorum yine ya. Uh, let count uh, sıfır count x diyelim. Ve bunu alalım. Ve count y diyelim. <clears throat> Y diyelim. <clears throat> Affedersiniz. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musun? Bir tane for loop açalım. Ee, for loop'u nereye kadar devam etsin? Aldığımız str'nin length'ine kadar. Bu str'miz bu, string'imiz bu. Ee, check count fonksiyonumuzun adı ve str'yi buna gönderiyorum. Bunun length'ine kadar devam etsin. Ee, ve str'nin i'ncisi. Yoksa şey mi yapalım? Split yapalım mı tekrardan? Hadi yapalım sizin için. Str split e, karakter karakter bak. Şu şekilde yaparsam ne olacak biliyor musun? Hiçbir şey olmayacak. Const splitted array e, log splitted array. Logladığım zaman ne göreceğim biliyor musun? Bunu aynısını göreceksin. Fakat sen karakter karakter vermek istiyorsan bu şekilde yapacaksın. Bunları bu şekilde gördüm. Splitted array'in <clears throat> i'ncisi. Ben niye öksürüyorum şu an? Bir gıcık geldi de. Splitted array'in length'e kadar dönelim ben sizin için. Aynı x. X aynısı da. Hiç önemli değil. Split array'in ee, length'e kadar döndüm. V, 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 V. Hatta bunu bu şekilde yapmayacağım. Bunu normal S T R'la devam edeceğim. İkinci yöntemle kullanayım dedim bunu. S T R'ın i'ncisi e, bir tane if açacağım. E, S T R'ın i'ncisi eşit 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 x ise dedim. Ee, x eşitse count x'e artı artı yapacağım. Ondan sonra else durumunda, else demeyelim, else if diyelim. Ee, str e e, eşit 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 x değilse neye eşit olabilir? O'ya eşit olabilir. Ve bunu da şey yapalım bak mesela. Şunu, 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 şunu. Şey yapalım mı bu? Ee, formatting, format, formatting, format str, format str const diyelim buna da. Şöyle de gelebilir çünkü. Veya bunu bu şekilde yapmak yerine şöyle yapalım mı? Str e nokta to lowercase to lowercase diyelim. Çünkü ne geleceğini bilmiyoruz. Bak, şu şekilde de bir şey gelebilir. X böyle de gelebilir, tamam mı? O böyle de gelebilir. Hatta biraz daha koyalım. X, X, iki tane daha O, O koyalım. Bunu bilmiyorum şu an doğru çıkacak mı zaten aşağıdaki. Farklı bir string gönderip deneyelim. Çayımdan da bir yudum alayım. Evet. Buna baktığımız zaman da to lowercase yaptık. Ee, burada da else if'te de ops, şunları şöyle bir formatlayalım. <clears throat> Affedersin. Hocam sen de öksürüyorsun öksürüyorsun. Affedersin diyorsun diyorsun. Neyse. Tamam. Else durumunda da ee, hiçbir şey yapmayalım. Else'e gerek yok. Okey. Ondan sonra da çıktığımız zaman for'dan da count x return yapacağız. True false yapacağız ya. Count x, count y'ye. Bu zaten true false dönecek bana. Eşitse true, değilse false dönecek. Bir çalıştıralım bakalım. Aynen eşitmiş. Fakat buraya bir x daha eklersem false dönecek. Ops. Yanlış mı çözdük? Hayda. Neden true dönüyor? <clears throat> Çünkü for loop'una girmiyor bu. Çünkü hep sıfır sıfır eşitse durumunu kontrol ediyor. Bunları geri alıyorum. Tamam. S T R'ın length'ine kadar devam edecek. Sen benden önce görmüşsündür muhtemelen. Bakalım. Ops. Şunu X X O O X O kaç tane oldu? üç X üç O oldu. Şu an true dönmesi lazım. Şu an true döndü. Fakat buraya bir x daha koyarsam false döner. Ve de bu büyük O koyayım senin için. Ne oldu? True döndü. Şurada. Tamam. Çözdük. Bu buna ne diyelim? Uzun yol diyelim. Vallahi kısa yol yapamazsam videoyu kesmeyeceğim. Burada bırakacağım. Ben de profesyonel bir insan değilim. Ben de yeni öğreniyorum bak çoğu şeyi. Evet. Evet, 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 evet. Const str. Tamam. Şimdi const check count check count Quick way diyelim. Quick way. Tamam, böyle bir fonksiyon isimlendirmesi. Çok önemli değil şu an. S T R. <clears throat> Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şimdi ben bu S T R alsam, split'le bölsem, tamam mı? Split'le böldüm karakter karakter ve bunu e, const splitted array de diyelim. Ve bunu bir loglayalım bakalım doğru almış mıyız? Ve buraya da şu şekilde check count quick way diyelim. Bunu da bir yorum satırına getirelim. Şu an bunları aldık. X, O, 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 O. Ve bunu da bir to uppercase desek ne olur? Olmaz. Çünkü bu string fonksiyonu. Şurada yapmam lazım bunu. Bunları önce küçük harfe çevireceğim. Ondan sonra diziye döndüreceğim. <clears throat> Hepsini küçük yapalım ya. Değil mi? Hepsini gördüğün gibi küçük yaptım. Demin büyüktü burası. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi büyüktü. Ve ben bunu hepsini küçük yaptım. Evet. Şimdi split array'imiz bu. Ben map metodu kullanmak istiyorum. Split array map metoduyla ee, dolaşmak istiyorum. Nasıl dolaşırız? Tek tek dolaşacağım karakterleri. Word demeyelim. Letter diyelim. Letter. Ee, aldığım letter. Aldığım letter. Şimdi bu letter'ı ne yapmam lazım? Bu aldığım letter eğer X'e eşitse ve O'ya eşitse karmaşasına gireceğiz burada. Ee, ne yapalım? Eşit, eşit, eşit X ise, bunların hepsi küçük geliyor zaten. X ise count'suz yapmaya çalışıyorum da count'suz yapabilir miyim? Count'suz yapabilir miyim? Şimdi nasıl bir yol düşünebiliriz? Count kullanmadan x'e eşitse hmm, yani şimdi baştakiyle sondakini kontrol etsek, bunu tek tek düşürsek olmaz. Tek tek bunları dolaşmamız lazım ve count'u artırmamız lazım. Şunları alsam tekrardan. Şunları alsak çok da kısa bir yol olmadı gibi şu an ama ee, x'e eşitse count x'i artı artı, değilse ee, Değilse değilse Dırırım, dım dım dım, dırırım, dım dım dım. Değilse letter eşit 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 y yapacağım da bu şekilde olmayacak. Ve burada şu şekilde yapacağım bunu. Bunu şu şekilde getireceğiz umarım. Ve buna da count y artı artı diyeceğiz. Değilse de bir şey döndürme desek ve bunu da loglasak. Ee, bunu da bir bu geriye bir array döndürecek bana. Array'e gerek yok şu an. Geriye ne döndürse döndürsün hiç umurumda değil. Benim için count x ve count y değerleri önemli. Return count x eşit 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 count y. Bakalım. False. X x o o false. Buradaki hatam ne acaba? Count x count y değilse letter y count y letter y'ye eşitse letter x eşit olduğunda letter x eşit olduğunda buraya giriyor. Evet. Şurada bir loglayalım bakalım. Count x ve count y'yi. <clears throat> iki ve sıfır. Ama var. Biz buna neden giremedik? Ternary operatörde bir hata yaptım da onu göremiyorum şu an. Letter x'e eşit. Ya burada sıkıldıysan kapatabilirsin videoyu. Şu an çözdük soruyu da x'e eşit olduklarını bulduk. Mesela buraya da bir x. Hatta şuraları da koyalım. beş gelecek x. Aynen. Şuraya giremedik biz. Bunları kaldırsam ne olur? Allah Allah. Şurada mı patlıyoruz? Letter x olduğunda. Ya if else mi koyayım illa ki ya? Eğer eğer ya şunun aynısını yazdıracağız yani. Şurada S T R demeyeceğiz artık. Oo, burası çok karışık böyle yaparsam. Eğer letter eşit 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 x ise bir saniye. <clears throat> Eğer letter letter almadık. Letter almadık. Letter eşit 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 ops eşit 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 x ise count x artı artı. Bence çok sağlıklı bir olmadı bu ama letter eşit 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 y ise buraya da count y artı artı. Bunu da return etmem lazım galiba. Şunu şöyle yapsam düzelecek. Bunu da bunun içine yazsak. Ops, nerede hata var? Bu bunun, bu bunun, bu bunun, bu bunun, bu bunun. Allah Allah, hata yok. Return desek. Aa, kafam inanılmaz karıştı şu an. Şu yapı doğru. Şunu alıyorum. Benim şurada bir hatam var. Map'i açtık. Bunu koyduk. Şu süslülerden kurtulduk. Şunu şöyle açtım. Bunun içine de koydum. Nesi hatalı bunun ya? Şu an gece üç kırk dört. Mükemmel yorgunum. O yüzden hataları göremiyorum. Tak tak, bu bunun, bu bunun. E kafayı yedim. Kafayı yedim. Bir tane sekme açıp bakacağım. Map function in JavaScript. <clears throat> Hmm, burayı çok sevmiyorum. Mozilla bizim kaynağımız. Map function, map function, map function. Dırırım, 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 dırırım. Dırırım, dırırım, dırırım. Dırırım, dırırım, dırırım. Bir şeye bakıyorum da. Zaten kimse izlemiyor videoları ya. Kasmama da gerek yok. Dururum. E tamam, benim aradığım şey bu. Şunu aldım. Buraya koydum. Ne yapmış? Numbers'ı siliyorum. Ne yapmış? Açmış. Eşittir. E ben de aynısını yaptım. Kapatmış. Ben bunları açmadım galiba. Evet. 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 Olur böyle şeyler. Herkesin başına gelebilir. Ya bunları baştan mı yazacağız şimdi? <clears throat> Letter. Buraya index falan hiç gerek yok. Bak bak gene sildim. Bak gene bir yeri bozdum ya.
Letter um, işte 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 x dedik. Dedik mi? Çok aşırı yorgunum. Niye çekiyorsam bu saatte ben de bilmiyorum. Else if letter. Bunun daha kolay bir yolu vardır ya. İlla ki vardır ya. Şu an göremiyorum ama count x artarsa count. Valla varsa yorumlara atın. Hani şöyle çok daha kolay çözdüm ben bu soruyu diye. Beraber görelim. Şu an çalıştığında ne verecek? Gene sıfır verdi ya. Hayda. O değil mi abicim? O. Abi letter Y yapıyorum ya. Letter Y yapıyorum ya. İlk yaptığım yol doğru değil miydi benim? Object literals yöntemi. Bak şimdi. Doğru. beşe iki. Of. Yazılım böyle bir şey gerçekten arkadaşlar. Yazılım böyle bir şey. Şunu X X O O yapalım. True sonucunda görelim şurada. Abi kafayı yedim ya. Gece üç kırk yedi, ben niye video çekiyorum burada? Zaten kimse izlemiyor. Ben niye video çekiyorum? Yani şu yaptığım hata letter eşit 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 Y. Hani bir saattir bakıyorum bakıyorum. Bak count Y yapmışız burada. Count O olacak. Al sana count O o zaman. Burada düzelteyim. Çok sinirlendim ya. Bunları da düzelteyim. Hops, tamam. Bunları da düzeltelim. Bunları da silelim. Yani beş satıra düşürebildik düşüre düşüre. Ya satır sayısı önemli mi bilmiyorum da dönem çok önemli değil ama. <clears throat> Yani buradan devam edebilirdim. Direkt nokta map deyip şu map'i şuradan alıp şöyle yapabilirdik. Şunu da şöyle alabilirdik. Şöyle bir şey yapabilirdik. Evet. Al sana dört satır. Buradan bir yok mu başka düşürebileceğimiz bir şey? <laughs> Yok. Ya gerçekten çok yor- yoruldum şu an. Ve çok canım sıkıldı. <laughs> Yapacak bir şey yok ama bu da yazılımın güzel yanı galiba. Hani çok saçma sapan bir hatayla saatlerce uğraşıp kafayı yiyip böyle saç baş olup. Neyse. Uf, on sekiz dakika olmuş. Yükleyeceğim ya bu videoyu. Hiç sıkıntı yok yani. Oturun izleyin abi. Ben çektim o kadar. İzlemesi de size düşer. Şaka maka muhabbet için kalanlara çekiyorum zaten. Ee, üç beş kişi izliyor videoları.
Öyle yani. Bak şu kamerayla oynayabiliyoruz bu arada. Ops buradayım. Ops buradayım. Bak saate bak saate. Hadi bakalım yatalım artık. İyi geceler gençler. Ve kendini daima genç hissedenler. Ben de gencim bu arada. Yaşlı duruyorum biraz ama ben yirmi iki, yirmi üç yaşındayım. Evet, yirmi üç yaşındayım. İyi bakın kendinize. Ben yazılım yaşlanları bu arada. Uzak durun. <laughs> Hadi bay bay.